Herkese selam arkadaşlar, BİM 21 Şubat 2025 aktüel ürünlerini yayınladı. İndirimli ürünlerden ilk siz haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İlk sırada Hisar 6 litre düdüklü tencere, 779 lira. Airfer Mega Blender Set, 1890 lira. Hisar çelik çaydanlık, 999 lira. Közde sütlü Türk kahvesi makinesi, 1390 lira. Hisar sütlük, 349 lira. Üçlü kapaklı kase seti, 109 lira. Hisar çelik sahan, 549 lira. Lav 800 cc kilitli saklama kabı, 99 lira. Hisar çelik servis ürünleri, 139 lira. Kare badya, 69 lira. Şef tek fiyat bıçak soyacak, 79 lira. Paşabahçe altılı kase, 129 lira. Süzgeç, 79 lira. Fakir dikey buharlı ütü, 1390 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet, 79 lira. Lav 1200 cc kilitli saklama kabı, 129 lira. Namaz elbisesi, 229 lira. Kapaklı organizer kutu, 59 lira. Kahve mokapot, 229 lira. Desenli katlanır masa, 429 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet, 99 lira. Süzgeç çeşitleri, 79 lira. Kare kahvaltılık, 139 lira. Hisar çelik çay kaşığı, 179 lira. Gravürlü cam borosilikat demlik, 249 lira. Silverina gümüş kaplamalı kase, 349 lira. Paşabahçe üçlü meşrubat bardağı, 69 lira. Kumtel mini buzdolabı, 4975 lira. Benante dikdörtgen sunum tepsisi, 139 lira. Fakir seyahat ve avuç içi ütüsü, 899 lira. Philips ışıklı şarjlı süpürge, 9990 lira. 640 inç Full HD LED TV, 7290 lira. Çok fonksiyonlu araç süpürgesi, 1595 lira. HP tanklı yazıcı, 5490 lira. PVC koltuk koruyucu, 59 lira. Koltuk arkası organizer, 99 lira. Araç içi düzenleyici ve bardak tutucu, 195 lira. Araç içi telefon tutucu, 129 lira. Araç içi FM transmitter, 175 lira. Araç içi çöp kovası, 69 lira. Araç içi bardaklık, 149 lira. Otobel desteği, 75 lira. Erper Oto Kauçuk Paspas, 350 lira. Erper Oto Halı Paspas, 295 lira. BİM indirimli ürünler bu şekilde arkadaşlar, İzlediğiniz için hepinize teşekkürler, hoşçakalın.